O Eskişehir. Eskişehir'e gittiğimizde neler yaşadık onları anlatan güzel bir video yarattık sizlere. Umarım keyif alırsınız. Beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı sakın ama sakın unutmayın. İyi seyirler, iyi eğlenceler.
Evet, ilk durağımız olan Odunpazarı evlerine geldik. Odunpazarı evleri Eskişehir'in bayağı övülen yerlerinden biri. Şu anda Sanat Sokağı diye bir yere geldik. Görüyorsunuz. Burada bayağı birbirinden farklı sanat şeyleri var. Sanat sokağı olarak geçiyor zaten. Alt katta sergi alanı. Burada bir aslan var. Aslan. Bunu görelim. Wow. Yani çok küçük bir yer. Genco Erkal sahnesi var. Altta hemen Kadıköy Boğa'nın bir çakma versiyonu var. Ağlayan bir kızla beraber. Onunla şöyle bir bakın. Yani minik bir İstanbul gibi ama daha güzel. Zaten Odunpazarı evlerini görüyorsunuz. Şimdi burası çok övülüyor çünkü Eskişehir deyince akla direkt Odunpazarı geliyor ve Odunpazarı'nda da çok fazla şey var diyorlardı. Ama ben buraya ulaşımı çok zor buldum. Yani yürü yürü bitmedi. Toplu taşıma da kullanmadım. Dedim en iyisi bir şehri öğrenmenin en iyi yolu bana göre yürüyerek hareket etmek, yani şey yapmaktır diye düşünüyorum. Biraz yürüyerek yolu bulabilirsin diye düşünüyorum. Yani ama evler güzel. Yani övüldüğü kadar güzel evler. Bileceğim bir şey var. Ablamız var bir tane. Düşünen bir halk ablası. Yani çok yukarılara çıkmayı istemiyorum. Çünkü çok bayır ve yokuş var burada ve ben yokuş çıkmaktan nefret ediyorum. Ben bir kedi sanat evi görüyorum. Oraya doğru bir ilerleyelim. Hem siz de biraz videonun keyfini çıkarırsınız. Çok az araba var burada. Burada bir hamam müzesi var.
Kolay gelsin. Hoş geldiniz. Ben de bir tane tam alacağım. Nakit vereceğim. Nakitiniz var mı?
Nakit de var, kart da, nasıl isterseniz.
Tamam. Verdim. Çok sağ olun. Kolay gelsin. Çok soğuk. Şimdi Eskişehir'e gelmişken Eskişehir Kurtuluş Müzesi'ne buradan gidebiliyorsunuz. Odunpazarı'nda yapabileceğiniz aktivitelerden biri. Buradan girelim.
Hoş geldiniz.
Kolay gelsin.
Sağ olun. Sağ olun. Bu arada video yasak.
Yasak mı? Tamam. O zaman direkt videoyu kapatıyorum. Evet. Ya Eskişehir Kurtuluş Müzesi'nde video çekimi yapmamıza izin vermediler. Müzelerde zaten video çekmek yasak olduğu için onun detayını çok fazla belirtemiyorum. Ama içerisinde çok güzel bir konağı almışlar. Güzel bir müze haline getirmişler. Şu anda Eskişehir'in Odunpazarı'nın meşhur çiğ börekçisine geldik. Porsuk çiğ börek. Bakalım neler var içeride. Kolay gelsin. Yeriniz var değil mi? Var. Tamam. Desem daha rahat olur. Ben çiğ börek alacağım.
Bir porsiyon.
Aynen. Onu da ayran. Ayran. Bekliyoruz çiğ böreklerimizi. Ayranla beraber. Bakalım. Bayağı büyük bir yer ama büyük da çok. Porsiyon şu şekilde. Yanında bir ayran. Porsiyon şu şekilde zaten. Bakalım. Lastik gibi de yani.
Çok sıcak yani. Ama güzel. Eskişehir'e geldiğiniz zaman bence buradan yemeniz lazım. Güzel yapıyorlar. Biraz sıcak, taze geliyor ama. Evet. Abi çiğ börek sandığımdan daha sıcak ve akan bir şey oldu. Ama fiyat performans olarak bence Porsuk çiğ börek bence güzel yapıyor abi. Bayağı iyi. Evet, mutlaka Eskişehir yolunuz düştüğü zaman bence gelmeniz gereken bir mekan diyebilirim. Yemek yemek için birebir ve güzel bir yer. Şimdi sırada nereye gidiyoruz? Hiçbir fikrim yok. Öyle Eskişehir'in sokaklarında bir curcuna halinde takılıyoruz böyle. Yani geziyoruz öyle. Bakalım. Yapalım bari. Gondol. Gondola da tek binmek varmış ya. Eskişehir'e geliyorsun gondola. Yalnız biniyorsun. Olsun. Biz kocaman bir aileyiz. Beraber biniyormuş gibi hissedebiliriz bunu. Yalnızlığımı sizinle de bastırıyorum. Hadi bakalım. Nerede bu? Nerede bu gondol? Hemen dibindeyiz. Evet. Porsuk Çayı'nda bir gondol keyfi. Abi ayarlıyor şu anda. Evet. Şöyle bir çekelim. Eğlenceli. YouTube. Aynen. <laughs> Olsun abi. Vlog çekiyorum. Aynen. Eskişehir için.
Yo, bununla başlamayı düşündüm.
Daha yeni başladım.
Daha yeni başladım. Direkt Eskişehir'e geldim. Abi söyleyeyim, kafa nerede abi? Kafa nerede abi? Aynen bitişik. Birkaç video yükledik de.
Öyle mi?
Ama güzel yer abi. Ben sevdim ya. Sabah geldim. Bayağı bir gezdim odun pazarını falan. Efendim? Odun pazarına gittim. Sonra bu civarları gezdim. Biraz yemekçileri gezdim. Çiğ börek yedim. Balaban kebap yedim. Buraya da sabah geldim, gördüm. Dedim mutlaka gelmem lazım dedim geçerken. Efendim? Evet.
Hatta bazı amcalarımız falan kahvaltısını
Espot. Ona nereden binebiliyoruz abi? Şuradan aşağıda yani. Onu da deneyeyim ya. Saat başlarında tamam. Onu da deneyeyim. Sağ olasın abi. Şey. Abi oraya akşamüstü gideceğim. Saat 5'te mi kapanıyor? Oo. Eyvah. <laughs> Botlar bunlar herhalde. Çekelim. Tamam. Şu tarz espotlar. Hiç sıkıntı yok abi. Aman. <laughs> Evet. Ya çok önerdiler bu arada burayı. Dediler ki Porsuk Çayı'na gittiğin zaman direkt gondol. Bana dediler ki direkt Porsuk'a gittiğin zaman direkt gondola bin dediler. Ben de öyle şey yaptım. Benim burada yaşayan arkadaşlar da var. Evet. Hı hı. Aynen. Abi bence güzel yani. Herkesin bir denemesi lazım bence. Evet.
O amaçla 6 maksimum 4 kişi, 6 kişi alamıyor mesela. Gondola 600 lira.
Falan.
O da mantıklı geliyor onlara.
Daha var. Bir de kalabalık turlar genelde bol oluyor. Çünkü gondolda çok vakit geçirecek.
Hı hı.
Gerçekten sanatla ilişkili olan bir şehir olduğunu düşünüyorum. Mesela yanda eşek heykeli var abi. Bir ara televizyonlara da çıkmıştı.
Çok fazla heykel var ya. Çok fazla gördüm yani. Bir tane.
Abi şimdi şöyle, bu heykelleri beğenen insanlar da çok var.
Evet.
Bir yandan ya bu ne çok saçma ya falan filan diyenler de var. O yüzden çok bir şey söylemiyorum ben artık.
Ben şeye denk geldim. Tam
Çünkü anlamını bilmeden konuşuyorlar.
evet.
Çoğunun anlamı var yani aslında heykel olarak. Bunları biz anlattığımız, ben anlatmazsam sen
Ben diyeceğim ki ne alaka diyebilirim yani.
ama o çekirdek kabuğunu yere atan eşek çok güzel.
Mesela. <laughs> Şeyi çok güzel abi.
Şey reklam etmemek için yapıyor. Allah rızası için. Orada bir heykelimiz var, Allah rızası için.
Köpek heykeli değil mi?
Efendim?
Köpek heykeli mi?
O amcamız var. O sen maden işçisi olan
Olabilir. Yerde yatıyor bir tane.
maden işçisi.
Şeyde var bir tane. Kütüphanenin dibinde birkaç tane heykel gördüm. Bence tam bağdaştırıyor yani.
Efendim abi?
Kütüphanenin dibinde bir tane heykel gördüm meydanın orada.
Evet.
Mesela dikiş yapan kadın heykeli, futbolcu heykeli.
Şey var abi, az ileride Kanlı Kavak dediğimiz park var. Oraya giderken yolda da mesela işte Naim Süleymanoğlu'nun vesaire heykeli var. Hemen şurada Mor Gratis var abi. Kırmızı yola giderken kırmızı
Evet. Onu gördüm. Kıbrıs şeyde. Mesela onu da gördüm.
O da çok işkence.
Aynen. Onların bilmesi gerekiyor. Yani heykellerin hepsinin birer bir anlamı var yani.
Efendim?
Hepsinin anlamı var yani heykellerin.
Tabii ki abi. Şöyle düşünüyorum ben. Ben biri olarak yani
Aynen, kesinlikle.
insanlara bir şey öğret. Şöyle düşünüyorum ben. Ben biri olarak yani
Aynen, kesinlikle.
insanlara bir şey öğretebiliyor.
Çok doğru söyledin abi vallahi. Ağzına sağlık.
Ben yardımcı olacağım.
Tamam abi. Hiç sıkıntı yok. Gidiyorum şöyle.
İstersen buradan gel. Burası daha alçak abi.
Tamam.
Direkt mavi Dubai'ye basarak çıkıyoruz. Yardımcı olmamı ister misin?
Eyvallah abi. İsim neydi abi bu arada senin?
Bartu.
Benim de Süleyman abi, çok memnun oldum.
Ben de çok memnun oldum abi. Ben senin kanalı bulamadım oğlum.
Abi bitişik yazman gerekiyor.
Telefondan da hiç anlamıyorum. Şöyle vereyim abi sana.
Şöyle yazayım abi sana istersen. Yan döndü. Korku filmi çıktı bir anda.
Işık yazınca abi çıkıyoruz. Ben al direkt.
Zilimizi de açalım. Zil önemli.
Zil önemli. <laughs> Teşekkür ederim abi.
<laughs>
Çok memnun oldum.
Ben de memnun oldum Süleyman abi.
Dikkat et kendine. Kolay gelsin. Çıkış şu tarafta.
Kapımız bu taraf.
Tamamdır. Çok sağ olun. Kolay gelsin. İyi günler. Oh. Evet. Bence çok eşsiz bir deneyim oldu. Bence yani buraya gelen herkesin mutlaka denemesi gereken bir deneyim olduğunu düşünüyorum. Porsuk Çayı'nda gondola binmek çünkü bayağı keyifli geldi. Zaten sohbetimiz de çok güzel oldu Bartu arkadaşımızla beraber. Güzel geçiyor. Eskişehir. Devam ediyoruz.
Eskişehir. Bu şehir sanki biri tüm Türkiye'yi almış, renkleri karıştırmış, üstüne biraz öğrenci, biraz kültür, biraz da huzur eklemiş. Şimdi taksinin penceresinden bakıyorum ve düşündüğüm tek şey şu. Bu şehir nasıl bu kadar sakin ama bir o kadar da dolu dolu oluyor. Taksi şoförüyle diyalog kurmaya çalışıyorum ama fark ettim ki burada taksiciler bile huzura uyum sağlamış. Sessiz, sakin, işini bilen insanlar. Şöyle soruyorum mesela, abi Sazova'ya kaç dakikada gideriz? Kaptan Sazova'ya hızlı bir rota var mı? Adam dönüyor ve diyor ki kardeşim Eskişehir'desin, burada her yere hızlı gidersin. Böyle bir özgüven. Ama aslında haklı. Eskişehir öyle bir yer ki hız yapmanıza gerek yok. Her sokak, her köşe sizi başka bir dünyaya taşıyor. Taksi içerisinde biraz bu muhabbet çevirmeye çalıştık ama beceremedik. Ondan sonra bize birazcık Eskişehirspor'dan bahsetti. Eskişehirspor'un yaşadıklarından bahsetti. Eskişehirspor'un yeni stadyumundan yeni görüntüler falan çekmeye başladık. Sazova'ya doğru yaklaşırken artık özgüven daha fazla şey olmaya başladı. Şatoyu görüyorduk artık. E işte geldik Sazova Parkı. Normalde park deyince akla birkaç ağaç, birkaç bank gelir değil mi? Ama burası tam bir masal diyarı. Şimdi o şatoyu görüyorum. İnsanın aklına şöyle bir soru geliyor. Bu gerçek mi? Bunu yapan mimar acaba gece masal kitabı okurken birden uyanıp Eureka diye mi dedi? Ama şöyle bir his var. Bu şato bize sadece bakın diye yapılmamış. İçine girin ve o çocukluk hayalinize bir selam çakın diye yapılmış olabilir. Eskişehir Stadyumu. Yeni stadyum yapıldıktan sonra anlatılara göre Eskişehirspor bayağı bir düşüşler yaşamış. Bal Ligi'ne kadar düşmüş, hatta amatör ligde oynuyor şu anda. Umarım bir gün yine Süper Lig'de görebiliriz onları. Şimdi şatonun içindeyiz. Bir yerden güneş vuruyor, diğer köşede gölgeler oyun oynuyor. Ama en çok dikkatimi çeken şey ne biliyor musunuz? Sessizlik. Burada öyle bir sessizlik var ki sanki herkes hayallerini fısıldıyor. Eskişehir'in belki de en güzel yanı bu. Sesli bir güzellik sunmak yerine size dinlenmeniz için alan açıyor.
Şatodan baktığınızda bu huzurun şehre nasıl yayıldığını hissedebiliyorsunuz. Ve içerisi evet tam bir masal diyarı. Keloğlan'dan Cinderella'sına, Rapunzel'inden cadısına her şey var. Mesela evet Rapunzel'in kendi şeyini gösteriyorum burada. Ve bir şey fark ediyorsunuz bu arkadaşlar, bu şehirde size bir şey kanıtlamaya çalışmıyor. Sadece burada olmanız yetiyor. Ve Eskişehir öyle bir yer ki insanı içine çekiyor ama bırakmayan da bir yer olarak tanınıyor. Hep burada kalmak ister misiniz? Ama kalmasanız da burası size bir iz bırakıyor. İşte bu yüzden insanlar buradan ayrıldıklarında bir gün yine geleceğim der ve gerçekten de gelirler. Eskişehir bambaşka bir anı, bambaşka bir heyecan, bambaşka bir serüven. Şatonun üst katlarında.
Evet. <clears throat> Eskişehir'de hala Gençlik Merkezi'nin içine geldik. Burada meşhur bir muhallebici varmış. Onu deneyeceğiz. Hava çok soğuk tabii ki. Nerede mazlumlar? Mazlumlar muhallebisi. Geçelim ve orada muhallebimizi yiyelim tabii ki. Burada muhallebi yemezsek olmuyor. Kolay gelsin. Muhallebi yiyeceğiz. Yiyeceğim daha doğrusu. Yine var. Muhallebisi de burada. Ve muhallebi de sakızlı muhallebi var. Bir tane sakızlı muhallebi alacağım abi ben. Hangisini? Sakızlı muhallebi. Tamam. Aynen. Hadi bakalım. Çok sağ ol. Elinize sağlık. Soğuk ama güzel yine. Muhallebimiz. Arkadaşın işten çıkmasını bekliyoruz aslında. O çıktığı zaman başka yerlere götürecek beni ama bugün biraz tek başıma dolaştım. Ama güzel geçti. Ama soğuk olmasa ellerimi görüyorsunuz. Soğuk, aşırı soğuk. Hala atkıyla duruyorum ve böyle duruyorum. Soğuklara karşı mücadele etmeye çalışıyoruz. Kuru bir soğuk var ama güzel bir soğuk. O yüzden bu videoyu beğendiyseniz yorum atmayı, beğenmeyi, abone olmayı unutmayın.